Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, yeni bir kayıttan daha. Bugün daha kaçıncı bölümü çekiyorum bilmiyorum amına koyayım. Yoruldum. Şimdi bugün paralı yol dikeceğiz. Şehrin girişine bir tane paralı yol dikeyim diyorum ama burada benim söz sahibi değilim ben. Şuraya bir yere diksem. Şimdi bence şuraya doğru mu uzatayım sence? Nereye doğru? Büyütelim birazcık şehrimizi. Buraya doğru mu, buraya doğru mu? Ya da önce buranın içini bir adam edelim. Sonra mı büyütelim şehri? Ne diyorsun? Bence bir buranın içini adam edelim önce.
Kafana göre.
Sonra büyütürüz. Şimdi hocam otoyol yapacağız. Yol yapacağız. Köprü yapacağız. Her şeyi yapacağız. Siz rahat olun. Bora Başkan olduğu sürece gözünüz arkada kalmaz.
Bora Başkan geliyor. Bora Başkan gidiyor. Bora Başkan yiyor. Bora Başkan sıçıyor.
<laughs> Tövbe tövbe. Bu nasıl seçim müziği lan? Değiştirin. Beğenmedim. Çocuk sağlığı merkezi. Koyalım abim. Siz isteyin yeter. Halkımız istesin biz yaparız. Dert değil.
Biz yaparız. Biz yaptık. Yapacağız.
Yaptık bile amına. Bitti.
Yaptık. Bu yapılmış.
Tamam, süper. Şu iki şehrin şu Aga buradaki sanayi bölgesini kökten yıkasım var. Ananı sikim, yangın çıktı. Söndürecek mi itfaiye? Söndürdü. Yandı bina. Şu ortayı şöyle bir AVM yeri mi yapayım ya? Şu ortayı şöyle bir AVM yeri yapayım. Şurayı da şöyle bir AVM yeri. Tamam mı? Mis gibi. AVM yeri mi bu? Aynen, ticari bölge. AVM işte ya. Tamam, mis gibi abi. Çöp problemim var. Ananı sikeyim. Oğlum bir tek sen niye vergiden şikayetçisin? Bir tek bu şikayetçi vergiden şu an. Mal herhalde.
Evet, malım Tuğba.
Salak mısın Cemile?
Bir tane buraya çöp attım o zaman. Evet, çöp problemimiz var galiba. Yo. Kullanımda olan çöp kamyonları. Binayı başka bir tesise geçir. Ananı sikim. Yapmayacağım. Yanlış yaptım. Bu şeyi değiştirebiliyoruz mu binayı başka? Aa, bunu yapamıyormuşuz bak. Ya şu fabrikaları başka bir yere almak istiyorum ya. Çok fabrika var burada. Ama yapacak bir şey yok. Yaptık artık burayı da. Neyse. Şehrimizin ilk zamanlarında böyle problemler olmuş olabilir. İleride olmayacak.
Ay gırtlağını sikeyim.
Elhamdülillah. Yaşlı bakım merkezi açalım abim. Siz isteyin yeter. Halkım istesin. Canıma bile veririm. Değil mi abi?
Tabii ki.
Bu videoyu inşallah biri cimere mimere atmaz amına.
Ama bir cimer atar ne gülerim ama.
Ha, gülersin. Sonra başıma iş alınca.
Sus.
Sus bitch.
Shut the fuck up.
Otobüs şeyi açalım artık yeter. Ya da sonranın bak işi o. Boş ver.
Boş ver kendini. Koy ver kendini.
Ya. Evet arkadaşlar, Alper bugün çok sinirli. İzliyoruz.
Yavaşla amına koydum.
Kadir abinin öyle bir şeyi var. Kadir var ya bizim Vice. Muhtemelen üşendim, muhtemelen koymadım ama buraya koyduysam görmüşsünüzdür. Koymadım ama muhtemelen kesin. Anasını sikeyim ben böyle elektriğin üretiminin. Nasıl bir elektrik tüketiminiz var sizin be adaş? Siz mutlu olun halkım. Siz isteyin yaparız biz. Siz rahat olun. Şuradan iki tane binayı yok etsem, üç tane binayı sıkıntı olmasa. Geri kalan mutlu olsun yeter. Yalnız alan sıkıntımız var. Alanda açalım hemen.
İstanbul'a döndü ama.
Hı.
Şehir iyicene. Değmesin ellerimiz. Buluşmasın o götler, gözler.
Doğru.
Yine erir sikeriz. Ay gideriz.
Sapık.
Ne diyorum ben?
Sus sapık.
Unutulur yeminler. Biz hiç beceremedik. Sikmeyi de, ay sevmeyi de, terk etmeyi de. Aşk kokan. Neydi amına? Öyle bir şey işte. Sesim de bok gibidir bu arada arkadaşlar. Kulaklarınızı siktiğim için özür dilerim. Ben böyle sabaha kadar oynarım amına koyayım bu oyunu ya.
Oynarsan zevkli oynama.
Çok keyifli valla. Ben bu oyunu böyle hep oynuyordum böyle bir dönemler. Metro hattı falan. Ama ben para hilesiyle oynuyordum. Para hilesiz de çok keyifli. Batacağım mı çıkacağım mı bilmem ne mi falan mı filan mı diye
Gerçekçi işte. Gerçekçi ol.
düşünüyorsun ya. Vergi alıyorsun, halk isyan ediyor bilmem ne falan. Çok güzel oluyor öyle. Çok hoş oluyor.
E, herhalde.
Here lan sana Seyit. Şimdi buraya doğru bir yol yapacağız. Oğlum göremiyorum ki hiçbir bok. Ha şuraya bir su çekeceğiz tabi. Mecbur.
Tın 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 tın.
Şura. Te şura. Şura. Ve şura. Bir vergide bir sıkıntı mı var? Bana mı öyle geliyor vergilerde? Problem mi var? Düşürelim abim %13 al. Vazgeçtim. Gelir düştü bir tık. %14 al. Yok %13 al. Vazgeçtim. Götüm yemedi.
Bara.
Efendim canım.
Niye haber?
İyidir senden.
İyi aşkım.
Şu an çok güzel şehir yapıyorum da.
Yap bakalım.
Yapıyorum zaten. Biz hiç beceremedik.
Burayı böyle full şey yapacağım. Bina. Ama önce şuraya itfaiyedi mitfaiyedi ne bok varsa koyayım da. Sonra uğraşmayayım. Para yok diyor. Buraya da elektrik. Ha, düzeldi. İtfaiyeyi de şuraya attığımıza göre sıkıntı yok. Halkımız mutlu. Süper. Şuraya da bir tane itfaiye atacağım. Bura çok boş kalmış.
Açacaksın.
Bir tane de sanayi bölgesine atacağım. Bu bina için çok para lazım diyor. Ne kadar lazım? Oha, 12.000. Harbi lazımmış. Ama olsun. Atarız biz. Halkımız için her şey. Şuraya yıkayım da yeni bir yer yapılsın ya. Şimdi arkadaşlar. Şehrin içini biraz büyüttükten sonra yeni yerleri açmanın vakti geldi biraz. Sağa sola açacağım artık. Yeter. Sıkmaya başladı bura. Çok boktan bir şehir planlaması oldu çünkü. Bari şuralar biraz düzgün.
Öyle mi?
Daramcık Belediyesi çalışıyor. Şunu multiplayer yapsalar çok sarar amına.
Evet, harbi amına.
Sen kendi şehrini kuracağım, ben kendi şehrimi. Çok sarar. Bunda nereye RP döner lan düşünsene.
Döner.
Hayal gücüne bağlı bir tık. Biz biraz şizofren olduğumuz için Alper abiyle. Her oyunda RP yapabilmek kabiliyetine sahibiz.
Tık.
Ha?
Bir tık.
Bir tık. Bir miktar. Kakam.
Cover.
Kalbim yaralı.
Vallahi hiç efkarlı modda değilim biliyor musun? Niyeyse mutluyum ama bir yandan da üzgünüm yani.
Allah. Ne güzel abi.
Peki. Tamam. Elektrik sorununu da çözdüğümüze göre kurulun abi şehire. Benim kurulu düzenim var.
Çök Esma çök.
Esma mı?
Ya üf amına.
<laughs> Atacağım buraya. Tam olarak bu saniyeyi atacağım şu an. Ona mesela.
Atma.
Mutluluk düşük. Sikeyim mutluluğunu böyle halkım ben. Tövbe tövbe. Bir mutlu olamıyorlar amına koyayım. Elinizdekiyle yetinin lan köpekler.
Elinizde yok. Elinizde yok. O yok. Bu yok. Elinize vereyim.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
Abi porna çek. Ne pornası ya?
Kınıyorum ne pornası ya. Evet şehrimiz gelişiyor. Paramı geri istiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abbas Yanbasan. Bugün arkadaşlar Abbas Çavani. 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 Çavani başı. Başı başı.
1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Abi porna çek.
Çek. Ne pornası ya? Bir porna çek.
Kınıyorum ne pornası ya. Oğlum benim kafam harbi çok iyi oldu.
Abi taşak.
Kafam taşak gibi şu an kafam.
Tam taşak gibi. Siktim seni. Siktim seni. Üş.
Niye beni üzüyorsun Müjgan?
Mişkan mişkan.
Ananı sikim bir itfaiye dikiyorum tüm para gidiyor.
Öyle mi?
Yaşlı bakım merkezi. Şuraya da atayım bir tane be. Dur zaten orada varmış. Dur şuraya atayım bir.
Evet.
Yo, 22 bin vermem hayatta. Polis merkezi atarım ben. Yaşlılar ölsün. Tövbe tövbe linç yiyeceğiz şimdi ama. Çok da takipçiniz var ya. Bir bakmışsın amına koyayım yarın Twitter'da RiseTV kapatılsın.
O.
Hadi bakalım.
O. Chat ne diyor ya?
Olur mu olur. Bende şans yok ki amına koyayım. Bende şans olsa gökten tövbe tövbe.
Tamam.
Evet. Harika arkadaşlar. Gider sorunu var. Gider sorunu yok. Elektrik sorunu var.
Elektrik.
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 Eze kuziciyete T T.
T, T, Jinnete.
Tamam, elektrik sorununu da böyle çözdük. Vatana millete HO. 2027'ye gelmişiz. Hayırlı uğurlu olsun be. Çok gelişti şehrimiz. Şuraları da şöyle doldurayım, yeter artık. Sıkıldım bu bölgeden. Sifon çalışmıyor mu lan? Gider yok mu sizde? Ananı satayım, gider sorunu yaşıyor lan bunlar. Giderde çok mu şey var? Oo, gider sorunumuz varmış. Tamam, attım bir tane daha. Dolabı gideri. Çözdük hocam. Sıkıntı yok. Buraları da yavaştan kuruluyorlar. Yangınları durdurmak için hiçbir şey. Yangın. Ah, itfaiye. Aman koyayım, rahatla. Kasaba. Bir sonrakinde ne olacağız? Şey olacağız artık. İçtek kasaba olacakmışız. Olalım da artık yeter ya. Valla.
Hı.
Yeter yahu. Şuraya da bir tane itfaiye atacağım.
Yeter.
Cenazeyi evden... O cenaze... Hay sizin ben... Alın mezarlık. Elektrik yok ki. Mezarlıkta elektriğe ne ihtiyaç var bu arada? Sorması ayıp.
Ne, ne bilelim biz.
Ya elektrik lazımsa hocam.
Su durumumuz biraz kötü gibi sanki. Bir tane daha çekmeye yer atsam. Şunu da şöyle bağlasam süper. Mis gibi. Hay sizin ben elektriğinize, çöpünüze. Yetişemiyorum artık be.
Amınıza götünüze.
Ne çöpmüş ya. Sizden nasıl bu kadar çöp çıkıyor abi, ben anlamıyorum ya. Hah, içte kasaba olduk Allah'a şükür. Tamam şimdi. Polis departmanı. Emniyet müdürlüğü dikeceğim amına koyayım. Çok paraymış, siktir et. Onun yerine böyle minik minik dikeriz, biz idare ediyoruz. Otobüs garı koyacağım abim, dur sakin. De şuralara da atayım şöyle birkaç tane. Şuraya da at. Tamam mis gibi amına koyayım ya. Oh. Halkımız biraz huzura erdi. Süper. Metropol hayatını sen bok görürsün de neyse. Süper. Şehir gelişiyor. Burada biraz çöp problemleri var gibi. Çöp atmaya da para yok şu an. Biraz bekleyin ya. O zaman biraz yer büyütelim mi? Ne diyorsun Alper abi?
Evet.
Nereye doğru? Sağ mı sol mu?
Sana kalmış.
Söyle bir yer. Sağ mı sol mu?
Sağ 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 biraz daha geniş. Solda hiç yolu yok amına koyayım. Şey yok.
O zaman açtım gitti. Açamadım, para yok. Dur bir dakika.
<chuckles>
Açtım gitti. Hayırlı olsun vatana millete.
Hadi hayırlı olsun.
Ne gibi planlar yaptık? Çok güzel planlarımız var. Bekleyin görün.
Şuradaki evi yıkacağız en basitinden. İlk plan o.
Hı.
Şurada birkaç sanayi yıkıp yerine çöp mü koysam? Çöpün bütçeyi biraz arttıracağım ya. Otoyol yapacağım abi. Yeter.
Yap abi.
Yol yaptı, köprü yapsın, yaptı desin birazcık halkımız.
Hı.
Neyse şimdi cezaevine de girmeyelim de. Şimdi otobüs koyacağım hocam. Otobüs garı. Ya da dur, otobüs garı şimdinin işi değil ya. Dur. Daha var abi otobüs garına. Ne otobüs garı hemen. 6 şeritli tek yön. Bu ne? Otobanlara. Otoban rampası. Ben şuraya, şuradan şuraya doğru bir şey yapacağım hocam. Otoyol çekiyorum. İtirazı olan varsa çıksın karşıma. Delikanlı gibi söylesin ama sabah olsun bir ya.
Yok.
Göremiyorum hiçbir bok. Ya da şuradan şuraya doğru mu yapsam ama? O da olabilir. Şuradan şuraya doğru yapsam ne olur ki? Al sana birinci köprü amına.
Para çok yetmedi buraya. Sıkıntı yok. Ananı sikim. Şehirde elektrik problemi.
Hı,
Çözeceğim arkadaşlar elektriğinizi. Ben sizin sıkıntılarınızın şunu %90'a çekelim. Çiftçi kardeşim.
hı,
Senin derdini gişe koyacağım şimdi buraya. Niye ibnelik? Para lazım kardeşim. Allah Allah. Vatandaşlarım mutsuz. Ya abicim o kadar park dikiyorum. Nasıl mutsuz? Gidin koşun amına. Parkta karı kız tavlayın ya. Aa, biz mi öğreteceğiz amına koyayım ya? Ah koy buraya da. Her taraf park amına koyayım. Mutsuz olanı sikeceğim. Bu halk dışarı çıkmıyor ki.
hı.
Baksana. Eğlence düşük. Ne yapayım ben be? Ben çalışıyorum kardeşim. Siz biraz kendinizi şey yapın.
Şerefsiz köpekler. Dın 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 dın.
Yok kardeşim böyle şey ya. Yaranamıyor mu amına koyayım halka ya?
Yol yaptı, köprü yaptı. Vaa.
Bak köprü yaptım tabi. Köprü amına koyayım. Para lan bunlar. Köpekler. Ses bariyerli de bok gibi duruyor. Şu ses bariyerliği yık amına. Para iadesi vermiyor mu lan bu? Vermiyor galiba. Siktir. Boşu boşuna mı yaptık? Ya abi ben yıkınca para iadesi veriyor sandım ya. Ses bariyerli yapmayacaktım ben bunu, ondan yıktım. Otoyol bağlantı.
Ha, gişe koy amına şuraya bir tane. Lan oğlum yamuk oldu gişe. Lan oğlum niye öyle oldu? Lan bunu nasıl döndüreceğiz? T böyleymiş ya. İade veriyor mu? Veriyor Allah'a şükür. Çok şükür bin şükür. Seni bana verene.
Oh.
Susuz dere. Sulusu nasıl oluyor amına koyayım hiç merak etmiyorum biliyor musun? <laughs> O ses senden nasıl çıktı la?
Ne?
Senden mi çıktı o ses? Çıkmadı mı senden?
Ne sesi ya?
Sanki böyle lok diye bir ses duydum da.
Ha.
Elektrik verdik.
Kime?
Sana.
Tövbe estağfurullah.
Su ne alaka amına koyayım ya.
Ay ben oynamayacağım Cities Skylines ya. Vazgeçtim.
Evet, otoyol yaptık arkadaşlar.
Sikerim.
Vatana millete hayırlı olsun. Bu bölümde de otoyol yaptık. Baya bir dakika olmuş gene. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın me.
Ya sal ya. Sal şu oyunu.
Yok sıkıldım. Canım bunu oynamak istiyor.